Merhaba arkadaşlar. Eşim rica etti. Ben de kırmadım. O yüzden size ben yardımcı olacağım. İlk olarak mesajlar kısmına gelip o grubumuza bakacağız. Orada gelen ee, beğeni kalıbı, yani etiket kalıbı var. Şimdi kalıptaki şartlar biraz karışık gözükse de aslında çok basit. Yapınca göreceksiniz bir iki kere. Şimdi ilk önce kalıptaki etiket sayfası değişmeyeceği için bir kereliğine takip edeceğiz. Bundan sonra takip etmeyeceğiz, zaten gerek kalmayacak. Sonra şifre adminlerine geçeceğiz. Şifre adminlerini takip ediyoruz. En son olarak da sponsor haliyle her yerde var. Sponsora takip ettikten sonra son postuna dört kelime bir emoji yorum yapıyoruz ve beğeniyoruz. Bu kadar. Şimdi nasıl etiketlenir ve şifre nasıl kullanılır onu göstereceğim. Tabi ondan önce şifre kalıbı size e, saatinden bir saat önce gelecek. Yani şi-, beğeni saatinden bir önce bir saat önce gelecek. Çünkü e, etiket sayfası bir saat önceden açılacak ve beğeni saati başladığında kapanmış olacak ki başkaları araya girip sürekli yeni fotoğraflar gelmesin ve uyanıklar araya kaynamasın diye, bizden habersiz kişiler kaynamasın diye. O yüzden size bir saat önceden gelecek. Bu aralıkta yapacaksınız siz etiketleme işleminizi. Saati geldiğinde de zaten admininiz grubunuza şifreyi atacak. Şifreyi de göstereceğim şimdi. Etiketlemeyi de göstereceğim sizlere. Kendi sayfamıza geliyoruz. Herhangi bir tane postumuzu seçiyoruz. Sağ üst köşede üç nokta var. Görüyorsunuz. Oradan tıkladıktan sonra düzenle diyoruz. Şimdi burada kişileri etiketleyeceğiz. Tamam mı? Yani kişiyi etiketleyeceğiz. Görüyorsunuz zaten yazıyor. Kişileri etiketle tıklıyoruz. Postumuzun herhangi bir yerine tıklıyoruz. Şimdi etiketlenecek olan çekilişin gerçek adresi sayfası olacağı için zaten takip etmiştiniz. Hemen çekilişin yazdığınız gibi zaten geliyor. Tıklıyoruz. Etiketlemiş olduk. Sağ üst köşeden kaydet. Sağ üst köşeden tekrar kaydet diyoruz. Böylelikle etiketleme işlemi bitmiş oluyor. Şimdi isterseniz kontrol de edebiliriz. Hemen sol alt köşede görüyorsunuz postunuzun. Orada profil resmini gösterir şekilde bir şey var. Basıyoruz ve etiketlenen kişi geliyor. Kişinin sayfasına gidelim.
Sayfayı sağa doğru kaydırdığımızda etiketlenen kişiler geliyor veya direkt yine profil şekli olan tıkladığınız zaman burada göreceksiniz. Herhangi biri, bunlardan üçünü de ben etiketledim deneme yaparken. Şimdi ne yaptık? Buraya düşmüş oldu değil mi? Evet. Şimdi bizim etiketleyici yani beğeneceğimiz sayfa burası. Beğeni yapacağımız sayfa burası. Ve bir saat içerisinde yapmış olduğunuz sadece tek postunuz tabi. Eski post da olur, fark etmez. Tek postunuz buraya geliyor. İki tane kullanmayın. Spamlanırsınız, engellenirsiniz. Sadece bir tane. Hepsini kontrol edeceğiz çünkü. Beğeni alanınız burası. Şimdi şifre ile ilgili bir ufak bir ayrıntı olacak. O sizi korumak için, böyle uyanık geçinenleri engellemek için bir şey yaptık. Şimdi etiketleme işlemimiz bitti. Farz ediyoruz ki saatimiz geldi. Yani etkinlik saatimiz geldi ve grubunuza şifre geldi. Mesela biz hashtag deneme yapmışız simgeleriyle beraber. Bunu kopyalıyoruz. Kopyaladık. Atmış olduğumuz post, yani etiketlemiş olduğumuz posta geliyoruz. Postumuzu kaçırdık tabii, o da ayrı bir mesele. Herhangi bir post, bunu etiketlemiştim zaten. Yine sağ üst köşede düzenle diyoruz. Açıklama kısmının en üst tarafına şöyle sileyim ve göstereyim, ben yapmıştım. Bir boşluk bırakıyoruz. Yani bir satır kaydırıyoruz. Enter yaptığımız zaman bir satır aşağı kayıyor. Çünkü burada yapıştırma olayını çok daha rahat yapabilmeniz için söylüyoruz. Yapıştırıyorsunuz. Bu kadar. Boşluk bırakarak kurtulabilirsiniz. Sağ üst köşeden tekrar kaydediyoruz. Şimdi şifreyi de kullandınız. Ne yapacağız? Beğeni saati gelmişti zaten. Şimdi beğeniye başlayacağız. Geliyoruz çekilişin açısına. İsterseniz buradan arattırıp sayfaya ulaşabilirsiniz. İsterseniz etiketlemiş olduğunuz sayfada zaten göstermiştim. Etiketlenen sayfaya direkt bağlanabiliriz. Şimdi bu kısma geldik. Buradaki en büyük amaç gruplardaki kişilerin, yani bu işi hak eden kişilerin birbirini beğenmesi. Arada her halükarda kim ne kadar önlem alırsa alsın uyanıklar çıkıyor. Tabi biz onları buldukça hem ifşa ediyoruz hem spamlıyoruz, engelliyoruz sayfadan, bir de etiket yapamıyorlar. Şimdi şifreyi kullandık. Geliyoruz buraya. Bunda şifre yok. Ne yapıyoruz? Bunu beğenmiyoruz. Buna bakıyoruz. Şifre yok, beğenmiyoruz. Buna bakıyoruz. Evet, şifre var. O zaman bunu beğeniyoruz. Her şifreyi kullanan kişi birbirini beğeniyor. Zaten saat beğeni saati geldiğinde kapanacak.
O yüzden daha artık fotoğraf da gelmeyecek. Sadece kalıbın altındaki olanlar kalacak. Etiketleme kapalı olduğu için. Sadece şifreli olanları beğeniyoruz ve işin içinden çıkıyoruz. Daha sonra beğenimiz bittikten sonra etiketimizi ve e, şifreyi kaldırmıyoruz. Ne zaman kaldıracağız biz bunu? Biz bunu gruplarınıza zaten kaldırma saati olarak söyleyeceğiz. Buradan da bilgi vereyim yine de. on iki ile bir arası gündüz, yani on iki sıfır ile on bir sıfır arasında yapmış olduğumuz etkinlikte saat on altı sıfırda kaldırıyorsunuz etiketinizi ve şifrenizi. Çünkü biz o esnada kontrolleri sağlıyoruz. Akşam olan ise yirmi iki ile yirmi üç arasında olanı da sabah onda kaldırıyorsunuz. O saate kadar kesinlikle kaldırmıyorsunuz. Kaldırdığınızı görürsek direkt engelliyoruz. Bir daha şifreyi kullanamıyorsunuz. Zaruri durumlar hariç. Ee, bunun dışında hatırlatmam gereken, beğeni bitmeden dediğim gibi kontrol ve saat olmadan etiketinizi kaldırmıyorsunuz, engelleniyorsunuz. üç kere de beğeni eksiği çıkan kişi, yani üç kere uyarıyoruz. Üçüncüde de artık engelliyoruz. O kişiyi sayfada etkinliğe katılamıyor.